Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir model hazırladım ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben bu iki rengi kullandım. Çimenli, pudra rengi ve motifine de menekşe rengi arkadaşlar. Lila rengi, menekşe arası bir renk, onu söyleyeyim. Bu rengi seçtim. Ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Elim yirmi bir numaraya yatkın ve yirmi bir numarayı kullanıyorum. Sizin eliniz yirmi bir ve yirmi iki numaraya yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve bugünkü modelimizin bir bölümünde pipet yardımıyla ilerleyeceğim. Ben bu modelde bu pipeti kullandım. Kalemle de yapabilirsiniz. Tahta kalemle aynı işi görecektir. Ve tığlamayı da üç tane zincir çekerek yarım sık iğne işlemiyle oluşturdum. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere böyle bir model hazırladım. Gerçekten de güzel durdu. İnşallah sizler de beğenip ve yapmak istersiniz. Ben ara boşluğuna da herhangi bir şey yerleştirmedim. Bu şekilde yaptım ve güzel de durdu. Sadece üç tane zincir çekerek on beş kez ilerledim. Daha sonra yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturup devam ettim. Şimdi aynı işlemle devam edeceğim. üç tane zincir çekerek ilerleyeceğim arkadaşlar. Bu arada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on kez ilerlemişim. Hemen üç tane zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağlayacağım. Ve bununla on beş kez ilerlemiş oldum. Şimdi yedi tane zincir ve yedi modeli ters çeviriyorum. Sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum ve burada yarım sık iğne işlemiyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi alıyorum. Giriş yaptım, ipimi aldım, çektim ve ilmeğimden çıkarttım ve kapattım. Ve modeli ön yüze aldım. Oluşturduğum yuvaya yine yarım sık iğne işlemiyle giriş yapıyorum. İpimi aldım ve ilmeğimden çıkarttım ve kapattım. Ve bir zincir. Bu bölümde pipet yardımıyla ilerleyeceğim arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi gevşek tutuyorum. Hemen pipetin üzerine aldım.
Dediğim gibi tahta kalemle de yapabilirsiniz. Aynı işlemi görecektir. Ve yuvaya tekrardan giriş yaptım. İpimi aldım, çektim, kapattım ve bir zincir. İlmeğimi gevşek tutuyorum ve pipetin üzerine aldım. yedi tane ilmek biriktireceğim aynı işlemle. Ve bu üç oldu. Giriş yapıyorum. İpimi alıyorum, çekiyorum, kapatıyorum. Ardından bir zincir ve ilmeği gevşek tutarak pipetin üzerine aldım. beş oldu. altı ve bu yedi oldu. yedi tane ilmeği biriktirdikten sonra tekrardan yuvaya giriş yapıyorum. Bir sık iğne oluşturduktan sonra şimdi üç tane zincir ve tığlamada hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yazmanın bir tarafını tümünü bir kaleme yapabilirsiniz. O şekilde de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Her bir yazmanın bir kenarına bir kalem kullanarak yapabilirsiniz. Tüm işlemi bitirdikten sonra motifin son aşamasını uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Kolay bir şekilde. Modelin çimeni ve ilk aşaması bu şekilde. Şimdi şöyle şunu da hafif çevirerek kolay bir şekilde geliyor. Şöyle iki parmağımla bastırıyorum hafif meyil vermek için. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Modelin çimeni bu kadar. Şimdi sizlere son aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım. Ve hemen sol taraftan üç tane kutucuğu boş bırakıyorum. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir yuvayı oluşturduğum kutucuk, ardından iki tane boş bırakıyorum. Onunla beraber üç oluyor ve dördüncüye giriş yapıyorum. Şimdi aynı işlem. bir, iki, üç ve dört. Giriş yaptım. İpimi sabitledim. Sık iğne işlemiyle bir tane zinciri oluşturduktan sonra hemen sıradaki ilmeğe giriş yapıyorum arkadaşlar.
Ve sık iğne işlemiyle. Şimdi bir, iki ve üç zincir iki kez doladıktan sonra giriş yapıyorum aynı bölüme. iki, iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. iki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım ve yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzan oluşturduktan sonra üç tane zincir giriş yaptım aynı bölüme ve sık iğne işlemiyle kapattım. Ara geçişte herhangi bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Hemen sıradaki ilmeğe sık iğne işlemiyle giriş yapacağım. Ve tümüne bu işlemle devam edeceğim. Farklı bir işlem yok. Yine üç tane zincir, iki kez doladım ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Her birine üç tane üçlü trabzan yaparak devam edeceğim. Ne güzel bir model. Ve paylaşmak istedim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip ve yapmak istersiniz. Ve düz yazmaya yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Düz yazmada daha güzel duracaktır. Yine tercih sizlerin, nasıl seviyorsanız, nasıl tercih ediyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ve modelin son aşamasında ben tek renk kullandım. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz. Desenli yazma yapmak isterseniz iki veya üçe çıkartabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine kolay ilerleyen bir model. Zorlanmadan rahatlıkla yapabileceğinizi düşündüğüm modellerden bir tanesi. Ve sonuncu yuvaya girdim. Giriş yaptım arkadaşlar. Burada da aynı işlem. Yine üç tane üçlü trabzan yaparak devam ediyorum.
üç tane üçlü trabzan oluşturduktan sonra yine üç tane zincir ve aynı bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir ve burada da yine aynı şekilde bir, iki ve üçüncüye şöyle tekrardan bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet, dördüncüye giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir ve ipimi kesip koparıyorum. Modelimizin yapımı bu kadar. Şunu hemen tersten yine yakacağım. Tersten yakıp tersten nemli bir bezle ütülerseniz daha güzel sonuç alacaksınız arkadaşlar. Modelimizin yapımı bu kadar. Şimdi elimle düzeltmek istiyorum. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Şöyle. Evet arkadaşlar, modelimizin yapımı bu kadar. Ve ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanıza göre renklerini ayarlayarak yapabileceğinizi düşündüğüm yine kolay ve hoş duran bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip ve yapmak istersiniz. Modelimizin yapımı bu şekilde. Ve ara boşluğuna da gördüğünüz gibi on beş kez ben ilerledikten sonra yuvayı oluşturdum. Siz genişletmek isterseniz ben üç tane zincir çekerek on beş kez ilerledim. Daha sonra yuvayı oluşturdum ve devam ettim. Siz genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir. Bugünkü videomuz da bu kadar. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.